Yerini böyle tespit ettim.
Tam kavşaktaki olan yer değil mi?
Ondan sonra evet. Ondan sonra eve geldim. Kapının önüne bırakacağım ama sağa döndüm, bir baktım en sondaki arabanın arkası boş. Dedim orada durayım. Orada durdum ama arabanın arkası çok dışarıda kaldı. Dedim bu şekilde bırakamam arabayı. Hani sokakta sağa dönenler vurabilir. Şimdi geri gelmek için vitesi geriye takıyorum.
Caddeye bağlandığımız sizin sokağa girdiğimiz o köşe mi?
Evet, evet.
Hmm.
Vitesi geriye takıyorum. Yalnız şöyle ayağımı frenden çekiyorum. Araba bir öne hamle yapıyor. Hemen frene basıyorum. <laughs> Önümde de araba var bir de. Allah Allah, yine yapıyorum, yok. Erkek arkadaşımı aradım, dedi ki ya dedi ben birkaç kez o araba dedi geri vitese geçmemişti, zorlanmıştım. Acaba dedi geri vitese geçmiyor mu? Ay öyle deyince dedim geri vitese mi alıyorum? Vites kolunu sökecektim artık yani. Yok, ne yaparsam yapayım. Olmuyor yani.
Çok yavaşlamayın. Yokuş pis çünkü.
Evet.
Kendi şeridinizde kalabilirsiniz.
Araba hep böyle bıraktığımda, affedersiniz.
Demek ki şey olmamış. Ee, vitese geçmemiş muhtemelen. İleri doğru gidiyorsa geçmemiştir.
Ya böyle bir tık böyle bir hamle yapıyor. Tabii böyle Dilan panikle gitmiş bizim apartman görevlisini çağırmış benimle uğraşırken. Kızdım ona da biraz. Geldi ya dedi hani Gizem Hanım geri viteste olması lazım diyor Mustafa. Dedim Mustafa yok yani. Ondan sonra böyle sakin sakin baştan bir daha yaptım ve o an şunu fark ettim. Aslında araba geri vitese geçmiş. Sadece arabanın çalışma hareketiymiş o. Öne bir hamle değil. Çok küçük bir hareket. Ama tabii ben...
Yokuştan dolayı desek orası çok yokuşta değil.
Değil değil, yokuş da değil. Ya sadece şu aslında arabanın diyorlar bu kerkinme hareketi böyle. Bir öne bir ön bir arka hamle yapıyormuş araba.
Evet.
Aslında gidecek, ben izin versem araba geriye gidecek ama.
Belki bir santim bile değil.
Evet, ben izin vermiyorum. Derken arabayı geri geri aldım en nihayetinde ve e, o bugünkü yere bıraktım. Şey yoktu, yer yoktu. Ama tabii yani baya böyle şey oldu. O kadar yol gezdim. Hiç sıkıntı yok. Ah Dilan'ın tabii sesini duyan komşular. Vay efendim de.
Fren. Kalkış esnasında acele ediyorsunuz kaldırırken. Tam yürümeden debriyajdan tamamen çekiyorsunuz ayağınızı. Tamam, freni bırakacağız artık. Araba gidecek. Bu şekilde biraz gidecek, biraz daha gidecek. Şu esnada çekiş var ya, orada stop ettiriyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bunu stop ettirmemek için insanlar ne yapıyor genelde? Arabalarına zarar verme pahasına gaza basıyorlar stop etmemesi için. Bugün biraz size bundan bahsetmek istiyorum.
Tamam. Çok sevinirim.
Tabii şey oldu yani, komşular filan işte anneme şey demişler, yok işte e, bu havada dışarı çıkanda da akıl yok, siz de ona uymuşsunuz, sizde de akıl yok.
Allah Allah.
Hatta en son böyle sizin hemşeriniz, çok da severim kendisini ama size de bir giydirmiş. Annem demiş ya hocası da çık demiş, hocada da akıl yok.
<laughs>
<laughs> Yani hepimiz bir akılsız olduk.
Allah'ım.
Sırf, sırf yani geride bir sorun yaşadım diye. Halbuki her şey mükemmeldi. Dedim söylesinler yarın da dedim. Hiç böyle aslında niyetim yoktu. Dedim ki
Acele yok. Acele yok. Şu anda bekliyoruz. Evet. Tam kritik nokta bu işte.
evet.
Kendi yolunuzdan kıvrılarak gideceğiz. Şöyle yılan gibi kıvrılacağız oradan. Artık kopun gidin. Yol sizin.
Dedim ki ben yarın dedim nasılsa öğlen nöbetçiyim. Giderim öğlen dedim. Ben adliyeye gideceğim arabayla. Kalktım ertesi gün dedim Gizem hiç modunu düşürme gidersin hadi dedim. Bindim arabaya. Gittim Sıhhiye Adliye'ye. Orada avukat otoparkı var. Ondan sonra otoparkın oraya döndüm. Ya dar da bir dönüş. Güvenlik dedi ki yer olmayabilir, geri çıkabilirsiniz avukat hanım dedi. Vallahi o zaman gelirsen çıkartırsın <laughs> dedim. Ben dedim bugün ikinci kez kendi başıma trafiğe çıkıyorum. Ben dedim bu arabayı oradan döndüremem. Ya beni otoparka alacaksın ya da dedim arabayı sen çıkartacaksın. Sen seç artık dedim. Bir güldüler tabii, dediler tamam durun. Çıkan olacak herhalde. Çıkan oldu arada beni aldılar. Otopark alanı da orada çok dar. Dedim burada park edemem yani hiç hani park bilmiyorum şimdi, bilmediğim şey de yapacağım diye de hani riske atmaya gerek yok. Hemen bara görevlisine verdim.
Sol sağ.
Ah, çok affedersin bu telefonu cevaplamam gerekiyor olabilir.
Tabii tabii tabii. Duralım, cevaplayalım.
İşle ilgili çünkü muhtemelen.
Burada durulmaz.
Duramaz mıyım burada?
Birinci vites. Birinci vites. Hayır.
Burada durabilir miyim?
Evet.
Efendim? Merhabalar, buyurun.